Sayısız derde deva olarak bilinen bitkisel yağlar şimdi velilerin gözdesi durumunda. Kimi anne baba konsantrasyon için tercih ediyor, kimi ise çocuklarının rahat uyuması için. Lavanta, biberiye, nane ya da vanilya. Okulların açılmasıyla birlikte veliler de bitkisel yağlara rağbet gösterir oldu. Uyku problemi, dikkat dağınıklığı ya da yaşanacak enfeksiyonlarda hangi yağlar tercih edilmeli?
Şimdi dikkat dağınıklığında bizim başlıca bildiğimiz biberiye. Biberiye algıyı kuvvetlendiriyor. Çocuğun dalmasını, dikkat odaklanma sorununu çözüyor. Kendi başına biberiye yağı bile kullanılabilir. Nasıl kullanılacak? Küçük parmağımıza bir damla hemen burun önlerine sürebilirsiniz.
Özellikle ev ortamında biberiye kokusu ders çalışma esnasında oldukça faydalı.
Buhurdanlıklarda da biberiye yağı ders çalışacak kişinin başında olabilir. İçerisine 2-3 damla kullanarak odanın tamamı biberiye yağı kokabilir. Bu da bu şekilde çözüm yolu olabilir.
Yine aileler tarafından çokça tercih edilen bir diğer yağ ise lavanta.
Son zamanlarda okulda biraz da şey sorunu var, bit sorunu var. Lavanta yağı ondan dolayı fazla tercih ediliyor. Lavanta yağını haşere sevmiyor. Haşere olan bir bölgede eğer çocuğumuz okula gidiyorsa lavanta yağını kesinlikle kullanmalarını tavsiye ederim. Sabahları çocukların yakasına birer damla sürmeleri yeterli olur.
Özellikle kaliteli uyku için de tercih edilen ilk yağ lavanta yağı.
Kesinlikle lavanta yağı sakinleştirme, uyku durumunda çok etkili bir yağ türüdür. Hatta buhurdanlık yöntemiyle, buhu yöntemiyle odaya yakılırsa herkes çok sakin, çok relax bir uyumuş olur.
Uzmanlar sadece bir yağla sınırlı kalmıyor, özel karışımlarda oldukça talep görüyor.
Başlıca yağımız biberiye yağı, hava geçişleriyle başladığı için nane yağı. Çünkü mikrop kırmada çok etkilidir. Portakal yağı, narenciye yağı dediğimiz bir yağ boğazda müthiş hafiflik verir. Bir de lavanta yağı. Bu dörtlü karışımı kombin yapıp küçük şişeler halinde aile herkese dağıtabilir, aile fertlerine.
Markette, çarşı ve pazarda, kısacası her yerde karşılaşabiliyoruz bu yağlarla. Ancak güvenilir değil elbette.
Yağların üretim aşamaları var. Maserasyon, distilasyon, soğuk pres gibi. Piyasada tahşiş içeren yağlar var. Bunların içerisine susam yağıyla tahşiş edilebilir, ayçiçek yağıyla tahşiş edilebilir. Markalarda %100 saf ibaresi varsa gönül rahatlığıyla kullanılabilir.